En sevdiğiniz ev bakım markalarını gelecek için yeniden yaratıyoruz. Unilever'de buna temiz gelecek diyoruz. 2030'a kadar fosil yakıt kaynaklı içeriklerle vedalaşıp yenilenebilir içeriklere geçeceğiz. Düşük karbon ayak izine sahip ürünler geliştirip doğada çözünür formüller kullanacağız. İçeriklerimizi, üretim şeklimizi, paketlerimizi, kısaca kendimizi yeniden şekillendireceğiz. Milyarlarca insana hem performansı iyi hem de amacı iyi olan ürünler sunacağız. Mesela gücünü ve güzelliğini atıklardan alan Cif. Sadece ambalajını değil, içindeki ürünü de atıkları dönüştürerek ürettiğimizi hayal edin. Tamamen doğada çözünebilen bir ürün. Hiçbir şişenin başka bir benzeri yok. Düşünün ki Domestos doğal içerikleri sayesinde uygulanan yüzeyi kaplayıp uzun süre mikroplara ve lekelere karşı kendini temizleyen tuvaletlere imza atıyor. Üstelik yeniden doldurulabilir şişeleriyle hem şık hem de plastik atıklara karşı da durdurulamaz. Çamaşır makinenizde tüm deterjan içeriklerini barındıran bir sistem olsa ve bu sistem o yıkamadaki kumaşa ve kire göre gerekli karışımı hazırlayıp uygulasa. Mikrofiber kartuşlardan oluşan bu sistem parçacıkların çevreye karışmasını da engelleyip bittiğinde de yeniden doldurulup kullanılsa. Bizce bu ürün OMO'ya yakışır. Boyundan büyük kirlere saldıran bir Rinso kapsülü olsa. Çok daha az kimyasal içerdiğini ve tamamen doğada çözünür olduğunu da atlamayalım. Bu kadar küçük olunca üretmek de nakletmek de çok daha az karbon emisyonu demek tabii ki. Peki kullanılmış giysileri, giysilerinize bakım yapan bir ürüne dönüştürseydik nasıl olurdu? Kumaş atıklarını ambalajlarında veya ürün içeriklerinde kullanabileceğimiz malzemelere dönüştüren Yumoş'la hem giysileri hem gezegeni koruyabilmek harika gelmiyor mu kulağa? Hayallerimizin arkasına tecrübemizi koyup sevilen markalarımızla temiz evler, temiz bir gezegen ve temiz bir gelecek için çalışmaya devam edeceğiz.